Selamünaleyküm arkadaşlar. Arifcan Şentürk, Mustafa Cincik, Ekrem Güvenç, Emir Cantürk, Sidar Bakırcı. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar. Abi bu nasıl bir hastalıktır ya? Ben çözemedim ya. Ne yapacağım ben arkadaşlar ya? Gözümün önünde gidiyor. Ne hale girdi hayvan ya. O, o güzelim yavru ne hale girdi. Şuraya bak ya. Allah aşkına ya. Gözümün önünde gidiyorlar ya. Deli olacağım harbiden. Ya neyse ilacın parası neyse parasını Allah belasını versin. Neyse on milyar da olsa fark etmiyor ya. Yeter ki bulayım bunu artık ha. Yok abi yok. Hiçbir ilaç fayda etmiyor ya. Böyle bir şey yok ya. Hayvan ne hale geldi ya. O güzelim yavru ne hale geldi ya. Allah aşkına ya şuraya bak ya. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Araştırmam lazım. Biraz daha araştırmam lazım. Bu hastalığa bir çözüm bulmam gerekiyor arkadaşlar. Başka bir çaresi yok. Bu canlılar benim gözümün önünde gidiyor. Kuş kalmadı bende ya. Onları bu halde görünce mahvoluyorum ya. Aa, gitti gitti gitti. Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum. Hayır oğlum gitme. Lütfen gitme. Ben seni çok seviyordum lan. Of. Ayaklardan kesti onu ya. Gözleri açık, kendinde bak. Nefes alabiliyor. Ayağı ayağı her şeyi gitti. Hayvan öylece kaldı ya. Böyle bir şey yok ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben hayatımda böyle bir şeyle rastlamadım ya. İlk defa böyle bir şeyle rastlıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ve bir canımı daha kaybettim arkadaşlar. O kadar emek ver, büyüt, bu yaşa getir. Daha dün ha. Daha dün videosunu attım Instagram'a onunla şakalaşırken. Allah'ım Allah'ım. Her neyse arkadaşlar, artık bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Allah kimsenin başına getirmez. Başka da hiçbir şey demiyorum.